Geceler hüzünlere hazırlanıyor. Zamanlardan herhangi bir zaman. Tut ki mevsimlerden yaz, aylardan da Haziran. Akşam gölgesini bir çarşaf gibi seriyor ovalara. Çoban kavalındaki son namelerini çalıyor kuzularına. Böceklerin dünden yarım bıraktıkları şarkıları kulaklarımda. Fırat'ın sessiz çığlıkları, yorgun kuşların kanat çırpışlarında. Geceler, geceler hüzünlere hazırlanıyor. Ve ufuklar kızıl alev şimdi cayır cayır yanıyor. Biliyorum, birazdan zifiri karanlıklar kapıma dayanacaklar. Şımarık kara bulutlar yıldızların gözlerini oyacaklar. Of, of, <laughs> tabakamda ne tütün kalmış ne de kağıt. Gel, gel bu gecede cigarasız efkar dağıt. Toprak damlarda yattığım günlerimdeki ay dede de yok artık. Çocukluğumun elinden tutup gitmiş. Demek ki mutluluk buraya kadarmış. O da yaşanmış ve bitmiş. İşte şimdi yüreğim gibi ıssız, yüreğim gibi sessiz dağlar, taşlar. Nedense sabahların sancılı doğumları bende hep geç başlar. Şair Ömer Osman Avcı. Seslendiren Meltem.